Evet, herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Merhabalar. Merhabalar. Ben İsmail Tırık arkadaşlar. Biliyorsunuz bir YouTube kanalımız var. YouTube kanalımızda arkadaşlar uzun 10 dakika olan videolarda veya 20 dakika olan videolarda izleme desteği bekliyoruz sizlerden arkadaşlar. Ben 5 yıldan beri YouTube'la uğraşıyorum. YouTube'la uğraşmak çok zor arkadaşlar. Biliyorsunuz ki YouTube diğer algoritmalara göre bayağı bir zor arkadaşlar. YouTube'da 5 yıldan beri ben içeriklerle uğraşıyorum ama günlük 50 bin, aylık 1 milyon görüntülenmeye gitmeyi başardık arkadaşlar. Yalnız bir sefer uzun videolarımız kesilmeye başladı. Yani izlenmesi düşmeye başladı. Biliyorum gece videolar çektiğimiz zaman karanlık düşüyor. Ben de istiyorum ki şöyle güzel videolar çıkarmayı başarayım. Bir türlü olmuyor arkadaşlar. Maalesef tek başımıza çekim yapıp tek başımıza uğraştığımız için, çekim aparatlarımız da olmadığı için arkadaşlar videoların kalitesini kaliteli çıkaramıyoruz. Gece çekiyoruz videoları, karanlık düşüyor. Gündüz çekiyoruz. Zamanımız, yerimiz müsait olmuyor. Ya iş aramaya çıkıyoruz ya da işte olmuyor yani, bir türlü olmuyor. Mesela gündüz çektiğim videonun kalitesi kadar gece çekilen videoların kalitesi bir olmuyor arkadaşlar. Onun için bayağı bir emek sarf ediyoruz. Artık sizler için ekranlara video çekmek için uğraş gösteriyoruz arkadaşlar. Ama kanalımız hızlı bir şekilde büyüyor. Tabii ki bunlar hep böyle bozuk geçmeyecek arkadaşlar. Onun için 10 dakika olan uzun videolarımıza destek bekliyoruz. Zaman zaman canlı yayınlar yapıyoruz. Bu canlı yayın içerisine gelen arkadaşlar sağ olsunlar. Bizleri sevenler, destekleyenler oluyor. Bu sene başladık arkadaşlar canlı yayınlara da. Aksilikler peşimizi bir türlü bırakmadı. Şimdi video çekip videoda oynamak tek başınıza öyle kolay değil arkadaşlar. İlla ki bir kameramanınızın olması gerekiyor. Kısa editleri de yapacağız arkadaşlar. Bizimle çalışacak olan editörlerimiz bizlerden haber bekliyorlar zaten. Editörlerle çalışacağız ama şu an tabii ki elimizden geldiği kadar YouTube'a video yüklemeye çalışıyorum. Bugün biz biraz kaliteli videolar çekemediğimiz için ön plana düşemedik arkadaşlar. Bu da video çekmek de kolay değil. Zorlanıyoruz. Çünkü ekipmanlarımız tam değil. Kameramanımız yok. Tek başımıza mücadele ediyoruz. Elimizden geldiği, dilimizin döndüğü kadar videolar yapmaya çalışıyoruz.
Tabii ki bazı insanlar bizim çekmiş olduğumuz videolara kötü yorumlar yapıyor arkadaşlar. Bu hiç hoş değil. Biz de insanız sonuçta. YouTube için elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ve biz bunları para kazanmak için yapıyoruz arkadaşlar. Bazı insanlar merak ediyor. Acaba bu videoları yapıp yapıp niye yüklüyor? Acaba neden YouTube'a bir adam içerik yüklüyor? Bunu öğrenmek istiyorlar hep. Yani niye bir insan YouTube'a içerik üretir de yükler arkadaşlar? Yani maksadı ne olabilir bu adamın? Şimdi oradan kötü yorum yapanlara gene ben kalp gönderiyorum arkadaşlar. Herkesi seviyorum. İnsan olan herkesi seviyorum ben. Dünyada yaratılmış güzel olan her şeyi seviyorum arkadaşlar. O kötü olursa, bu kötü olursa, herkes kötü olursa iyiler nasıl olacak arkadaşlar? Veya bu kadar kötünün içerisinde iyiyi nasıl hedefleyecek insanlar? İyi olmayı nasıl benimseyecek? Biz nasıl örnek olacağız insanlara? Bizim kimseye zararımız yok. Bizim zararımız kendimize. Tabii ki bazı şeylerden biz de kendimize çeki düzen vermeye çalışıyoruz. Bakın ben videolarımda genellikle kötü kelime kullanmak istemiyorum. Farklı şeyler çekmek istemiyorum. İstesem ben her yerden, her telden, her tarzdan video yükleyebilirim yani kanalıma. Kanal çünkü benim arkadaşlar. İstediğim her şeyi yapabilirim kanalda. Ama biz insanlara kötü örnek olmayalım. İyi örneklerle videolar yapıp yükleyelim. İnsanlara gerçek bilgileri aktaralım. Yarın bugün bizim kanalımız hep bu şekilde kötü içerikleri olan bir kanal olmayacak ki. Her şeyin bir vakti zamanı var. Biz de sabırsızlanıyoruz. İyi içerikler çekelim, yükleyelim. Olmuyor işte arkadaşlar yani. Her şey nasibinden önce gitmiyor arkadaşlar maalesef. Veya nasibinden önce olmuyor arkadaşlar. Güzel içerikler ben de çekmeyi sabırsızlanıyorum. Var aklımızda projelerimiz var. Olmuyor arkadaşlar. Aksilikler bırakmıyor peşimizi ama bu da bir başarının geleceğinin bir şeyidir yani. Çok zorlanıyoruz çünkü. Çok vaktimizi alıyor. Bayağı uğraşıyoruz. Bu da başarının geleceğinin bir garantisi gibi bir şeydir. Çünkü ben arkadaşlar YouTube'la 5 yıldan beri uğraşıyorum. Bayağı emeğim var. 2800 tane yakın videom var. Belki de geçtik 2800'ü şu anda. Geçtik hemen hemen. Bunun en az 1000'i 1500'ü uzun videodur arkadaşlar. Veya 1000 tanesi uzun videodur. Gerisi kısa videodur arkadaşlar. Düşünsenize her gün bir tane video atsanız 2800 günde, 2900 günde video atmış olacaksınız. Yani burada bir emek var arkadaşlar. Lütfen biraz saygılı olursak mutlu olur, seviniriz arkadaşlar. Sonuçta karşınızda olan da bir insan, YouTuber da olsa bir insan. TikTok, ben TikTok'la da uğraşıyorum arkadaşlar ama TikTok'a yoğunluk vermedim. Neden yoğunluk vermedim? TikTok algoritması biraz daha farklı arkadaşlar. Ben TikTok dilencisi olmak istemedim. Ben emeğimin hakkıyla burada YouTube'la uğraşıp Emeğimin hakkıyla videolar yapmayı tercih ettim arkadaşlar. Bugün belki beğenmediğiniz videolarda yarın bilinçli, bilimsel veya komedi veya işte değişik içerikler geldiğinizde belki dersiniz arkadaşlar, iyi ki İsmail Tırık YouTube kanalını kurmuş belki dersiniz. Hani biz derlere dersinizlere bakmıyoruz kanalımızda ama hani belki de birileri der. Yani iyi ki de İsmail Tırık YouTube kanalını açmış, en azından doğru dürüst bir şeyleri izleyebileceğimiz bir kanal olmuş diye belki diyebilirler. Hani biz kimseyi küçümsemiyor, kötülemiyoruz. Bizim de elimizden gelen bu arkadaş. Yani daha iyilerini yapmak ben de istiyorum tabii ki. Niye ben kanalıma kötü videolar çekip de atayım? İmkanımız yok. Ya gece karanlık oluyor, karanlık çıkıyor, video bozuk çıkıyor. Şu an ekran kalitemiz bayağı güzel bakın. Güneşe doğru video çekiyorsun, güneş karanlık yapıyor. Gidiyoruz tarihsel bir video çekiyoruz. Yazılara güneş gölge yapıyor, göstermiyor. Bak şu anda video kalitemiz ne kadar net arkadaşlar. Yani hep video kalitesinden beni vuranlar var ya, abi işte iPhone işte bir... Yok arkadaşım, bu da Samsung A54'te çekim yapıyorum ben. Ön kamerayla çekim yapıyorum ki kendimi görerek çekim yapayım diye. Şu an bakın telefonumuzu biraz daha bu şekil koysak daha net gösteri yapacak arkadaşlar. Yani daha görsele gideceğiz. Daha güzel görsele gideceğiz. Arkadaşlar ben de sıkıldım yani günlük tek videolarımda benim 20.000 görüntülenmem var. Biz 100.000, 150.000'in peşindeyiz. Tabii ki şov için yapacağım. Videolarım izlenmesi için komedi yapacağım. Eleştirileceğim. Ama kötü yorum yapmaya gerek yok. Sonuçta biz burada bu videoları hobi maksatlı yapmıyoruz. Para kazanma maksatlı yapıyoruz. Ben para da kazanıyorum bu videolardan. Aylık belirli bir para kazanıyorum. Yıllık potansiyelimde çok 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 büyük paralar arkadaşlar. Onun için buradan sizlerden ricam bana destek verin. Beni eleştirebilirsiniz. Bana fikir verebilirsiniz. Ama bana kötü ahlaksızca yorumlar lütfen yapmayın arkadaşlar. Bu benim sinirlerimi bozuyor. Ben de insanım sonuçta. Benim de kötü düşüncelere sebebiyet vermiş oluyor. Sonuçta biz de bir insanız. Kısa videolarımızın kaliteli olanları da gelecek. Belki bizi yurt dışından, Avrupa'dan izleyenler de var. Var yani. Belki değil yani. Var. Avrupa'dan, dünyanın bütün ülkelerinden izleyenler var. Videolarımızın kalitesi az daha güzel olmuş olsa bayağı yerlerden izlenme alıyoruz zaten arkadaşlar. Günlük 50 bin, aylık 1 milyon. Şu an 2 milyon izlenmem oldu. 2 milyona gittik arkadaşlar. Diyorlar ki ya işte bunun diyorlar nasıl böyle abonesi var? Nasıl böyle izleniyor? Aa diyorlar. Arkadaşım 5 seneden beri uğraştık artık. Artık bırakın da izlenelim yani. O izlenmeler benim için hiçbir anlam ifade etmiyor. Hani şu şekilde anlam ifade etmiyor. Artık 5 yıl uğraşmışım. 5 yıl bir emek var.
Hadi birinci yılında tamam dedik, kurduk. Gene video çekemedik. TikTok'tan da yürüyoruz. Aslında güzel videolar çektim ama tutulmadı. Ayrı konu. Herkesin nasibi farklıdır ya. İkinci yılda, birinci yıl çok uğraştım gece gündüz. Sabah 8 akşam 12. İkinci yılda baktım olacak gibi de çekiyoruz çekiyoruz. 3, 5, 10 izleniyor. Bazı videolarım 100 izleniyor, 200 izleniyor ama hemen değil yani. Günler geçiyor. Attığınız video yıllar boyunca izleyen olursa izleniyor yani. Onu da belirtmek istiyorum. Sonra biz 3. yıla girdik. 3. yılda çok randıman alamadık. Almaya başladık işte yavaş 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 yavaş. Yani 3 yılda benim izlendiğim görüntülenme belki de 700, 800, 1000 görüntülenme, belki de taş patlasa 2000 görüntülenme ancak olmuştur. Bu da saati gımıldatmamıştır bile. 4000 saat olayı var ya, saati gımıldatmamıştır bile, yani 100 saat anca olmuştur. Şimdi arkadaşlar o günleri bıraktık biz. Ben şimdi günlük 50.000 görüntülenmeye gidiyorum. Yazıktır, günahtır, yanlış, yalan yanlış yorumlar lütfen istemiyorum ben. Hani biliyorum bazıları çocuklar yazıyor. Onları galeye almıyorum ama benim de moralim bozuluyor. Modumu düşürüyor. Kötü oluyorum. Bir kanal var yani. Bir kanaldan buradan biz para kazanıyoruz. Bugün Alex diye bir çocuk var TikTok'ta. Belki iyidir, belki şeydir. Bilemiyorum. O adamlar da bir şeyler söylüyorlar veya ünlü TikToker'lara bir şeyler söylüyorlar işte. Arkadaşlar ekran karşısında durmak da zor bakın. Gerçekten zor. Şu an şu videoyu yapıyorum bakın, vakit kaybediyorum bakın. Şu video benim 20 dakikamı çaldı. Hazırlık yaptım oraya buraya işte çekimleri tekrar çek bak az kaliteli çıksın videomuz. Daha kaliteliler gelecek arkadaşlar. Kameramanımız olacak, ekipmanlarımız olacak. Alamıyoruz. Yani bunu mu öğrenmek istiyorsunuz? Şu an arkadaşlar çalışamıyorum, iş bakıyorum, bulamıyorum. Ben de diyorum bak dün keyfim yoktu. Ne güzel piyasada güzel bir içerik hazırlayacaktım. Kitap bölümleri, piyasanın, Samsun'daki piyazamız güzel gezerken görseller de güzel. Dedim çeksem ne olacak, çekmesem ne olacak? Yani bu kadar beni linçlemenin bir anlamı yok. Ben elimden geldiği kadar güzel videolar çekmeye çalışıyorum. Ama olmuyor. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ben bu videoları gene çekmeye devam edeceğim. Siz ne kadar yani bazen hiç gale umursamıyorum bile. Onun için sizin orada yazdığınız her yorum bana para kazandırıyor, onu da bilin. Onun için kötü yorum sizden ricam yapmasanız iyi olur. Benim kimseye bir zararım yok. Seven bir kitlem var. Canlı yayınlarda bana gelen, beni seven, gerçekten aile gibi olmayı iyi ki de açmışsın abi. Aile gibi bir kanal yapıyorsun. Herkese dertleşiyoruz, sohbet ediyoruz.
Muhabbet ediyoruz. Güzel bir yayın yapıyoruz. Oynuyoruz. Keyifli zamanlar geçiriyoruz. Ben de eğleniyorum. Ben de gülüyorum. Komedi danslar yapıyoruz. Profesyonel oyuncuyum zaten. Her şeyi iyi biliyoruz ama komedi katıyoruz işin içerisine. Geliyoruz, eğleniyoruz. İleride stüdyo kuracağız. Daha güzel, daha güzel şeylerimiz olacak. YouTube'da daha güzel böyle görüntülenmelerimiz olacağına ben inanıyorum. Başaracağımıza inanıyorum desem de yalan olur. Başardık zaten. Onun için bizi sevenler seviyor. Kanalımızda geliyorlar, seviyorlar. Saygı gösteriyorlar. Argo kelimeli bir kanalda yayın yapmıyoruz. Bazı sebetten salatalık çıkar gibi çıkıyorlar. Kötü kelime kullananları zaten kanaldan engelliyoruz. Bir daha yayınımıza da gelme şansları, kanalımıza da gelme şansları olmuyor. Moderatörlerim var. Onlar benim kanalımda çalışıyorlar arkadaşlar. Moderatörlerim benim kanalımda büyümesi için uğraşan benim kanalımın hissedarları ayrıca. Onlar da bir emek veriyorlar. İstediklerini benim kanalımdan silip engelleyebiliyorlar. Yani siz boşuna kötü yorum yazmayın. O yorumlarımı benim moderatör yaptığım kişiler siliyor arkadaşlar zaten. Kendinizi, nefesinizi boşuna harcamayın. Daha profesyonel çalıştığımız zaman zaten moderatörlerime ben yetki verdiğim zaman arkadaşlar sizin o yorumlarınızı ben görmüyorum. Onun için kendinizi, nefesinizi hiç tüketmeyin. Ben video çekmeye devam edeceğim. Tutulduk. Aklımda projeler var arkadaşlar. Bu projeler için biraz ekonomik desteğe ihtiyacım var ama sizlerden bir beklentim yok. Sizler bana uzun 10 dakika, 20 dakika videolar bölümünden uzun olan videolarıma destek verin. Bakın arkamda da şirinler var. Yukarıdan iki mouse saatim var arkadaşlar. Dolabım var, çok güzel. Seviyorum, evimi de seviyorum arkadaşlar. Ama boyanın rengi hoşuma gitmedi. Biraz değiştirmem gerekiyor. Yayınlarımız eğlenceli geçiyorlar arkadaşlar. Yani buradan Ramazan Hoca'yı katledenlere de boykot ediyorum arkadaşlar. Dünyanın iyilerini bitirmeyin. Dünya kötülere kalmasın. Biz iyi olmaya çalışalım. En azından iyi bir yolda olmaya çalışalım ki kötülerin sayısı azalsın arkadaşlar. Kötü zaten çok dünyada. Biz en azından iyiye gitmeye çalışalım. Yapamazsak da kalbimizle buğz edelim ki belki bir gün kendimizi bir yerde toparlarız arkadaşlar. Dünya fani, gelip geçici. Dünya fani, gelip geçici. Zaman çok hızlı gidiyor. Ona göre kırmayalım birbirimizi. Üzmeyelim. Biz iyi olmaya çalışalım en azından. Bu kadar kirlenmiş bir dünyanın içerisinde en azından biz iyi olmaya çalışalım. Yani biraz emek sarf edelim. Ramazan hocamızın dediği gibi hani en azından biraz biraz yapmaya başlarsak arkadaşlar bir gün inanın önce kendimizi düzelttiğimizde dünya zaten düzelmeye başlayacaktır. Ben de buna inananlardanım.
Kalem kılıçtan keskindir lafı da benim her zaman şu kulağımda küpedir. Akıl, bilim öğrenmek kadar güzel bir şey yoktur arkadaşlar. Bir kılıçta 3-5 kişiyi kesersiniz. Şu kalem kılıçtan keskindir lafının anlamı da budur işte. Şu aklınızı kullanırsanız dünyayı fethedersiniz. Ama biz gene iyi olalım. Okuyalım, araştıralım, bilgili olalım, kültürlü olalım. Kendi kültürümüze sahip çıkalım. Atalarımızı, dedelerimizi yad edelim arkadaşlar. Bu toprakları kanlarıyla sulayıp aldılar. Bize verdiler. Biz bugün bu toprakların üzerinde rahat ve güzel nefes alıyorsak dağımızda savaşan askerlerimizin, polislerimizin, emniyet amirlerimizin, özel harekatlarımızın sayesinde biz evimizde rahat yatıyoruz. Sıcak yatağımızda, evimiz soğuk da olsa sıcak yatağımızda yatıyoruz. O adamlar o karların, buzların içinde, yoklukların içinde belki şehit düşüyorlar arkadaşlar. Onlara da dua edelim hepsine. Böyle diyorum arkadaşlar. Yani burada üzmemizin, birbirimizi kırmamızın hiçbir anlamı yok. Gelin hep birlikte önce kendimizden başlayıp sonra başkalarını eleştirelim gibi kelimeler kullanmıyorum. Kullanmıyorum. Dilim de dönmüyor. Önce kendimizden başlayalım arkadaşlar. Gelin hep beraber önce kendimizden başlayalım. Biz iyi olursak karşımızdakini de iyi göreceğiz. Ama tabii iyi niyet kurbanı olmayın arkadaşlar. Dikkatli olun. Dünya artık eski dünya değil. Ama siz iyi olun. İyi olun ama saf oynamayın. Bu aklınızı kimseye teslim etmeyin. İyi olun. Karşınızdaki de zaten iyi göreceksiniz ama biraz da mantıklı olun. Mantıklı olun. Bu aklınızı kimseye teslim etmeyin. Sizi düzeltecek olan sizsiniz arkadaşlar. Sizi düzeltecek olan sizsiniz. Son dipnot düşüyorum arkadaşlar. Çocuk çoluğunuza, küçük çocuklarınıza internetten koparamıyorsanız da en azından bir kısıtlama getirin. İşte sabah 10'da telefonla oynadı çocuk. Öğlene kadar telefon yok. 1 saat. Veya 2 saat. Hadi durduramıyorsunuz. 2 saat veya 1,5. Çok zararı var arkadaşlar internetin. Çok büyük zararı var. Bak ben bir doktor gibi araştırmalarım var yıllardan beri. Çok şey biliyorum. Bilimsel konuşuyorum size şu an. Boş konuşmuyorum. Bize de zararı var bu telefonların. Çocuğunuza kısıtlama getirin. Çocuğunuzu sakın gece telefon elinde bırakmayın. Bakın bu internetin içerisinde kötü olaylar da var. Bırakın beyni bitiriyor. Sürekli bak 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 sizi ele geçiriyor bu internet olayı. Artık sizi gerçek dünyadan alıyor, sanal dünyanın içerisine koyuyor arkadaşlar. Sürekli işiniz gücünüz bağımlılık diye olan olay bu. İnternet bağımlılığı işte bu. Bizler de bağımlıyız.
Ben kendimi yavaş yavaş arındırmaya başlıyorum. İş yaptığım zaman zaten videolar karşısına gelmeyeceğim. Belirli bir saatler koyacağım kendime. Düzenli bir saatimiz olacak. Yayın saatimiz de olsa düzenli bir yayın saatimiz olacak. Bakıyorum ben yayın yaptığım gecelerde. Gece sabahlara kadar 10 yaşında, 9 yaşında, 8 yaşında çocuklar, ben onları niye çıkarmıyorum? Takip ediyorum. Bakalım ne oluyor. Aman aman arkadaşlar. Lütfen dikkat. Lütfen dikkat. Benim 3 yaşında kızım var. O da gece 1.30'lara kadar tablet. Doktor ne dedi? Ben doktordan önce diyordum zaten. Ya bakamıyoruz, yapamıyoruz falan filan. Durduramıyoruz. Durduruyoruz arkadaşlar. Durduruyoruz. Zaman zaman yavaş yavaş. Bir anda çekemezsin zaten. Alıştırmışsın. Çocuğu bağımlı yapmışsın bir kere. Sen çocuğu zaten koparmışsın bu dünyadan. Sanal dünyaya bağlamışsın çocuğu. Yavaş yavaş arkadaşlar. Yavaş yavaş. Çocuğu ürkütmeden, şey yapmadan, zararlarını anlata anlata. Anlata anlata. Belirli bir düzenli bir saatleri olması lazım. Sen şimdi bağımlı olmuş çocuğun elinden bir anda telefonu alamazsın. Yavaş yavaş. Kademe kademe. Basamak basamak. Arkadaşlar bunun güzel bir video olduğuna inanıyorum. İyi sohbet, muhabbet yaptık. Görüşmek üzere arkadaşlar. Fazla da uzun olmasın videomuz.